Başarıya atılan imza Sakalar Group İnşaat Emlak Arsa Ofisi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Hasan Saka tarafından insana yakışır, kaliteli, güvenli ve modern yaşam alanları kurmak üzere inşaat ve emlak sektörüne ilk adımını atmıştır. Ankara'da beş, İstanbul'da bir olmak üzere toplam altı şubesiyle on beş yıldır hizmetinizdedir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Sakalar Grubun oluşmasını sağlayan Atapark Şubesi Hasan Saka tarafından kurulmuştur. Ankara ve Keçiören bölgesinde binlerce kişiyi konut, iş yeri ve arsa sahibi yapan, müşterilerin güveniyle giderek büyüyen Sakalar Grubun ilk şubesi olan Atapark'ta Şube Müdürü Abdullah Kargulu yönetiminde otuz beş kişilik uzman kadrosuyla hizmete devam etmektedir. Sizler de kalitenin, güvenin ve başarının adresi olan Sakalar Grub'a uğrayarak konut, iş yeri ve arsa sahibi olabilirsiniz. iki bin on iki yılında hizmete açılan Çayyolu Şubesi'nde Şube Müdürü Bayram Tosun yönetiminde birbirinden değerli yirmi beş kişilik gayrimenkul danışmanları ve satış temsilcileri bilgi ve deneyimleriyle siz değerli müşterilerine rehberlik etmektedir. İstek ve arzularınıza uygun hayalini kurduğunuz villa, lüks konut, arsa, iş yeri alım satımında V I P hizmeti veren Sakalar Gruba sizleri de bekliyoruz. Sakalar Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mahmut Saka yönetiminde iki bin on bir yılında kurulan Akyurt Şubesi, Şube Müdürü Mehmet Gümüş idaresinde otuz kişilik emlak danışmanı ve satış sorumlularıyla müşterilerine hizmet vermektedir. Kuzey Ankara Kentsel Dönüşüm Projesi, fuar alanı ve sanayileşme ile birlikte Akyurt büyüyüp gelişmektedir. Alacağınız konut, imarlı imarsız arsalar, villa ve sanayi işyerleri Akyurt'un büyümesiyle değer kazanmaktadır. İşinin uzmanı emlak gayrimenkul danışmanları yirmi dört saat güler yüzüyle siz değerli müşterilerine hizmet vermeye devam etmektedir.
Sakalar Grubun iki bin bir yılında kurulan Kuşcağız Şubesi, Temel Saka yönetiminde yirmi kişilik uzman personeli ve standart çalışma esaslarıyla emlak, konut, iş yeri, arsa ve arazi alım satımında üst düzey hizmet vermektedir. Layık olduğunuz hizmeti almak için sizleri de Sakalar Grub'a bekliyoruz. Sakalar Grubun iki bin on yılında hizmete açılan Tarabya Şubesi'nde tecrübeli ve güler yüzlü on beş kişilik emlak danışmanı çalışmakta olup deniz manzaralı, yalı, villa ve lüks konutların alım satımında hizmetinizdedir. Sakalar Grubun iki bin yedi yılında kurulan Çubuk Şubesi, Satılmış Saka yönetiminde işinin gerektirdiği eğitime sahip, doğruluk ve dürüstlüğü ilke edinmiş on beş kişilik profesyonel kadrosuyla hizmetinizdedir. Geleceğinizi garanti altına alabileceğiniz her bütçeye uygun konut, iş yeri, yatırımlık arsalar emek vererek oluşturduğunuz birikimlerinizi katlayarak çoğaltır.